Uyudun mu abla?
Yok Fatih, gelsene.
Bence çok iyi yaptın abla.
Bilmiyorum Fatih. Babamda bir gram yumuşama yok.
Olsun abla. Tam cahil bunlar. Düşünsene. Adam hala eti senin kemiği benim kafasında. Kan beynime sıçrıyor. O böyle saçma sapan bağırınca...
Sen bozma babamla aranı. Boş ver.
Olur mu hiç abla? Biz seni şamar olanı diye mi verdik o alçak herife? Nasıl döver seni? Nasıl vurur? Şu hale bak. Sen geleli kaç saat oldu? Vakit neredeyse gece yarısı. Adam hala aramadı bile.
Kendimi küçülmüş hissediyorum Fatih. Yenilmiş, atılmış hissediyorum. Çok ağır geliyor bu bana. Çok. Özellikle Burak'ın yanında yapıyor. Onun beni zavallı görmesini, bana değer vermemesini istiyor. Beni dövülecek, itilecek bir mahluk gibi görmesini istiyor.
Alçak herif.
Çok çaresizim kardeşim. Çok.
Halil Usta.
Heh. Celal, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk baba.
Hayırdır? Niye buraya geldin? Eve gidip dinlenseydin. Akşama nasılsa görüşürdük.
Ağzımızın tadı mı kaldı canım?
Ne oldu oğlum ya?
Neşe canım. Hayır yani bir şey değil, insan içine çıkamaz oldu. Bu kadar da olmaz canım. Biz evde öksürsek bu dışarıda verem oluyor baba. Duymayan kalmadı vallahi. İkide bir evi terk etmeler, gelip palas pandıras baba evine sığınmalar. Olur mu canım?
Haklısın.
Hayır. Siz mi yüz veriyorsunuz da bu kadar fütursuz davranıyor anlamıyorum.
Hayır da...
Vallahi bilmem Halil Baba. Bu defa eve gidip öyle gönül almalara filan razı değilim, haberin olsun. Hiç uğraşamam. Gelirse aha kapı. Gelmezse... Gelmezse kendi bilir.
Cahide! Cahide neredesin?
Hayırdır inşallah. E buradayım Halil, gel.
Yarın sabahtan tezi yok, evine döneceksin.
Ama baba...
Aması maması yok. Döneceksin dedim, o kadar.
Niye gönderiyorsun bizi dedi. Sevmiyor musun?
Baba, Burak'ın sorusuna cevap vermedin.
Ne?
Niye yolluyorsun ablamı o manyak herife baba? Anlamıyor musun?
Ulan sen mi anlatacaksın bana ha?
Baba!
Hepiniz allame kesildiniz başıma be. Allame!
Yanlış yapıyorsun baba.
Yarın gidecek, anladınız mı? Yarın gidecek!
Enişte, az konuşsak.
Konuş bakalım.
Biraz gel, yalnız konuşalım.
He, söyle bakalım.
Ablama yaptığın hareketleri beğenmiyorum.
He?
Şu sopa işi, kabak tadı vermeye başladı artık.
Ne diyorsun oğlum sen? Hani kardeş bile olsan karı koca arasına girilir mi hiç?
Bu durumda insan olan girer. Kaldı ki ben kardeşim, girerim.
Sana ne lan? Bütün sülaleye ayrı ayrı laf mı anlatacağım ben? Bas git hadi.
Hadi bana da vursana. Bir tek fiske vur hadi. Sırtlan herif. Gücün yettiğine mi? Vursana.
Hadi Fatih, bırakıver bizi.
Baba, yapma bunu.
Sus. Bu mesele kapanmıştır. Sen ne yapıyorsun öyle edepsiz herif?
Onlar gitmeyecek baba.
Ben şimdi senin...
Yapmayın ne olur yapmayın. Ha, babacığım hoş geldin. Hoş geldin.
Ne oluyor burada?
Hiç baba, bir şey olmuyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyur otur baba.
Ablamı evine yolluyor babam.
Fatih, kes sesini.
Evine mi? İyi ya, evine gitmez mi insan? Ne var bunda?
Evet baba, küçük bir tatsızlık olmuş. Neşe de soluğu burada almış hemen.
Tatsızlık mı?
Evet.
Vurmuş mu?
Ya ne?
Kızıma vurmuş mu dedim. Dayak var mı?
Şey, evet ama...
O zaman geç otur kızım. Gitmiyorsun.
Ama baba...
Halil sus artık.
Ben çıkıyorum. İşe, işe gidiyorum.
Eh bir çay olsa da torunlarımla beraber içsem.
Hemen hemen baba hemen hazır olur.
İyi yapmışsın Fatih oğlum. Babalar da her zaman hakikati göremiyorlar işte.
Ama Halil fena kafasına takacak bu meseleyi baba. Ben de ne yapacağımı şaşırdım kaldım.
Yapacak şey basit kızım. Münakaşa olur, söz söylenir. Bunlar evlilikte olur. Ama gelip de el kaldırırsa, üstelik bunu her Allah'ın günü yaparsa buna kocalık denmez. Zalimlik denir. Kimse çoluk çocuğunu bir mayası bozuğun elinde oyuncak olsun diye baş göz etmez evladım. Kimse. Bu çocuk bizim sırtımıza yük değil. Alnımıza leke değil. Allah beterinden saklasın. Bırakın aklı başına gelene kadar beklesin kerata.
Heh, Halil de geldi. Hoş geldin Halil.
Hoş bulduk. Bu işi doğru yapmadın baba. Tepemize çıkacak bunlar.
Serin ol Halil. Tependeki yeri bunlara ayırmadıysan ne işe yarar ki?
Baba bu evliliktir. Hem...
Evlilik mi? elli sene evli kaldım ben. Senden mi öğreneceğim bunu? Sopa atmak evlilik değildir. Kadına el kaldırmak da erlik değildir. Ben sana...
Evet. Burada evet. Bir saniye. Seni istiyorlar kızım.
Alo? Evet benim. Ne?
Ne oldu kızım?
Evet, bana söyleyin.
Anne.
Dinliyorum.
Oh.
Evet. Tamam. Polis merkeziydi. Celal eniştem. Esrar içmiş galiba. Yani kendi kız kardeşini bıçaklamış. Ayten ablayı. Komadaymış. Celal eniştemi de tutuklamışlar.
Ben oynamaya gidiyorum.
Hadi bakalım.
Baba, yanlış yaptım. Basiretsiz davrandım. Kusuruma bakma.
Üzülme, geldi geçti inşallah.
Neşe de olabilirdi o günkü kurban. Çok büyük badire atlattık baba.
Oğlum, İslamlıkta aile sağlam olacak. Gemici halatı kadar sağlam. Amenna. Ama... Ama Müslüman ana baba ne oğlunu köle ne kızını alayık yapacak. Herkesin unuttuğu mesele bu işte, bu.
Anladım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.